Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, modern atom teorisindeki ikinci dersimize şimdi geçtik. on birinci sınıflarım, umarım herkes verim alıyordur dersimizden. Bir önceki dersimizde kuantum sayılarını vermiştim sizlere. Şimdi de orbital türleri üzerine konuşmalıyız. Hemen ders notları kitabımızdan, ki siz de benimle beraber yazdığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, sayfa on ve on ikiyi açalım ve beraber şu dersimizi güzel bir şekilde anlamak istiyorum sizinle. Evet arkadaşlar, şimdi bir yoklama mı yapsak acaba ya? Evet, Mehmet, Ayşin, Zehra, Zeynep, Arda, herkes burada mı? O zaman dersime başlıyorum. Evet, orbital çeşitlerinden ilk orbitalimiz S orbitalidir zaten ve hani S P D F orbitallerinden önemli olan kısım, tabii ki hepsi önemli ama ilk başta S ile başlayalım. Çünkü S'in özelliği şu: tüm katmanlarda bulunabilmesi. Neden? Çünkü S için açısal momentum kuantum sayısı yani L değerimizin sıfır olduğunu bilelim. Evet, şimdi hani hatırlarsanız bizim bir baş kuantum sayımız vardı. N değerimiz bir olabiliyordu, iki olabiliyordu, üç olabiliyordu, dört olabiliyordu. Şimdi burada L değerimiz N'den küçük olmak zorunda değil mi? E bu durumda mesela baktığımız zaman L eşittir sıfır ise zaten hani S orbitali ise hani o zaman demek ki N eşittir bir iken L değeri sıfır olabiliyor. N eşittir iki iken L değeri sıfır olabiliyor. N eşittir üç iken L değeri sıfır, N eşittir dört iken L değeri sıfır. Yani o zaman demek ki bir S orbitalleri var, iki S var, üç S var, dört S var. Tüm katmanlarda S orbitali vardır deriz ve şekil olarak bakarsanız küresel orbitallerdir. Bak şekil olarak bakın görüyorsunuz ama şöyle bir şey var. Baş kuantum sayısı büyüdükçe gençler e, bizim buradaki orbitalimizin e, bir hacmi artar arkadaşlar. Bakın baş kuantum sayısı ile beraber hacimde bir büyüme olur. Ama bakın bir S de olsa maksimum iki elektron olabilir. iki S de olsa maksimum iki elektron olabilir. üç S de olsun maksimum iki elektron, fark etmiyor. dört S de öyle. Üzerine yazdığımız sayılar e, alabileceği elektron sayılarını gösterebiliyor bize. Çünkü zaten bak şöyle ki her seviyede bir tane S orbitali var ama bu S orbitalleri kaç tane? Şimdi hatırlarsanız M L bizim orbital sayısını bize veriyordu aslında. M L neydi? iki L artı bir formülümüzdü değil mi? Hatırlayalım bunu. iki L artı bir yani iki kere sıfır, sıfır artı bir daha bir. Yani S orbitalleri zaten bir tane oluyor. E, orbitaller zaten en fazla iki elektron alabileceğine göre dolayısıyla S orbitali en fazla iki elektron alabiliyor diyoruz ve hatta burada M L değerinin kodunu da yazabiliriz biz buraya. M L değeri neydi? Hani hatırlarsanız eksi L sıfır artı L olursa M L değerimize baktığımız zaman bu durumda tabii ki sıfır olması lazım. Çünkü eksi L hani artı L deyince eksi sıfır artı sıfır diyemeyiz. E, bir tane orbital var. Bunun ismi de sıfır olmuş oluyor. E, bu durumda maksimumda iki elektron alabilir deriz. Devam edelim. Geldik P orbitallerine. Şimdi P orbitalleri için tabii ki açısal momentum kuantum sayımız yani L değerimizin bir olduğunu bilelim. Öncelikle bir. Peki bu durumda bunlar kaçıncı katmanla itibaren başlarlar onu söyleyelim hemen. Şimdi N değeri L'den büyük olduğu için e, L bir olduğu zaman N bu durumda en az iki olmalı. Yani iki P vardır o zaman.
üç P vardır. dört P vardır. Bu beş P, altı P falan vardır. Ama bir P var mı? Hayır, bir P yok. Yani o yüzden ne diyeceğiz? İkinci enerji seviyesinden itibaren bulunacaklar diyeceğiz. Peki bulunduğu katmanda acaba kaç tane var? Ona bakalım şimdi. M L değeri de bize bunu veriyordu. M L neydi formülümüz? M L iki L artı bir. Dolayısıyla hani iki kere bir, iki, bir daha üç. Yani toplamda üç tane P orbitali var bulunduğu katmanda. E zaten bir orbital maksimum kaç elektron oluyordu hatırlıyor musunuz? Hani orbitalleri şöyle küresel olarak çizebiliriz böyle şekil olarak baktığımız zaman. Bir orbitale maksimum iki elektron yerleşebileceğini söylemiştik bir önceki dersimizde. O zaman ne olur? iki, dört, altı. Toplamda o zaman altı elektron bulunabilir diyoruz. Ve tabii ki baş kuantum sayısı arttıkça da tabii ki çapı da artar deriz. Aynı S orbitallerinde olduğu gibi. Şimdi burada P orbitallerine bakarsanız aslında hani üç tane diyoruz yani. E, bunların kodları nedir? M L deyince bir şey daha vardı, hatırlar mısınız? M L deyince aslında şuna bağlıydı. Eksi L sıfır artı L'ye bağlıydı. Zaten ne olur? Hani eksi L demek eksi bir sıfır artı bir. Bak toplam üç orbital görüyor musunuz? Eksi bir sıfır artı bir kodu. Biz bunu P X, P Y, P Z diye de yazabiliriz. P X demek hani bakın şekiller burada önemli. S orbitalinin şekli nasıldı? Küreseldi. Görüyor musun? Bak bu şekilleri bilelim. S orbitalinin şekli küreseldir. P orbitallerin şekilleri de önemli. Bak P X, P Y ve P Z olarak üç takım arkadaşlar. üç, üç arkadaş bunlar. Hani, hani eksi bir sıfır artı bir diyoruz ya. Hani eksi bir, e, sıfır artı bir gibi. Ha, tabii burada şunu söyleyemeyiz yalnız. P X demek eksi bir demek değil. P X artı bir de olabilir ya da sıfır da olabilir. Fark etmiyor ama burada hani eksi bir sıfır artı bir bunların kodları. P X, P Y, P Z'de bunların isimleri. Peki bunu hocam nasıl anlayacağız? Hani X ekseni var, Y ekseni var, bir de Z ekseni var ya biliyoruz ki. E şimdi bakın şöyle bir şey var aslında. Hani X ekseninde bombelenmiş. Elektron yoğunluğu burada. Burada bakın Y ekseninde yoğunlaşmış. Burada ise Z ekseninde yoğunlaşmış. Hani bakın bir e, küp düşünelim. Küpün neyi vardır? Hani böyle baktığınız zaman küpün şöyle, e, şöyle bir küp çizersem ben buraya arkadaşlar. Hani bunun şöyle bir şey X var, Y var, bir de Z var değil mi? Biliyorsunuz ki bu şekilde bir ifade gibi bunu düşünelim. Burada hani bulunma ihtimaline karşı bunu söyleriz. Mesela ben burada bir şey daha sormak istiyorum arkadaşlar. Sizce şu, şu orbital kaç elektron alır diye sorsam. Şimdi arkadaşlar P orbitalleri altı elektron alır ama şimdi bak P X var, P Y var, bir de P Z var. Şimdi P X iki elektron oluyor. P Y de iki elektron oluyor. P Z de iki elektron oluyor. Toplamda P orbitalleri arkadaşlar altı elektron oluyor. Nerede? Bulunduğu katmanda. Nerede bulunuyor bunlar? Ya ikinci katmanda var, ya üçüncü katmanda var, ya dördüncü katmanda var, ya da beşinci katmanda var. Ama bir P var mı? Hayır. Bir P yoktur. Bir de sadece birinci katmanda sadece S orbitali vardır deriz.
Geldik şimdi D orbitallerine. D orbitalleri deyince açısal momentum kuantum sayısının ne olması lazım? iki olması gerekir. Şimdi bak böyle olduğu için zaten aslında hani N değeri L'den büyük olduğu için e, L iki ise N'in en az üç olması lazım. Yani üçüncü enerji seviyesinden itibaren her seviyede aslında D orbitalleri vardır. Yani üç D var, dört D var, beş D orbitalleri var. Tabi bunlar da takım. Hani onu size söyleyelim. Peki kaç tane D orbitali var? M L'den bunu bulabiliriz. M L deyince gençler neydi formülümüz? M L eşittir. Hani eksi L sıfır artı L diye kodladığımız ama bir formülümüz daha vardı. M L eşittir iki L artı bir diyoruz. Yani iki kere iki, iki artı bir daha beş tane. Toplam beş tane orbitali var arkadaşlar toplamda. E bir orbital toplamda kaç elektron alıyordu? Yani toplam beş orbitalimiz varsa bir orbitale maksimum iki elektron yerleştirebiliyorduk. O zaman iki, dört, altı, sekiz, on. Yani toplamda üçüncü enerji seviyesinden başlayarak her katmanda D orbitali vardır ve her kat enerji seviyesinde toplamda aslında beş tane D orbitali vardır ve D orbitalleri en fazla on elektron alabiliyor diyoruz. Bak beş tane orbital olduğunu anlıyoruz ve toplamda on elektron alması gerekir. Peki bunların kodlarını söylersek hani M L neydi? Eksi L sıfır artı L, yani eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki olarak baktığımız zaman toplam gençler beş tane orbitalimizin olduğunu anlayabiliyoruz. Peki burada arkadaşlar bakın isimleri, bak burada üç demek, üç diye dediği şey şu aslında üçüncü katmandaki orbitalden bahsediyoruz. Bak ismi neymiş mesela üçüncü katmandakinden? D X kare eksi Y kare, D Z kare, D X Y, D Y Z, D X Z. Arkadaşlar bu şekilde toplam beş tane e, bizim e, arkadaşlar şeklimiz var. Ama bu şekilleri tabii ki bizim de yine bilmemiz gerekiyor aslına bakarsanız. Hani eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki dediğimiz bunların kodları ama esas isimleri bunlar. D X kare eksi Y kare, D Z kare. Yani bu isimleri bilelim. Yani isimler çok çıkmaz aslında ama burada şeyi bilelim arkadaşlar, şekillerini bilelim. Hocam bu şekiller çok zor dediğini biliyorum aslında. Görebiliyorum. Bak şöyle bir şey var. S'in şekli zaten küresel, çok basit. Zaten P'yi de öğrenmiştik, bu da basit. D de diğer hani şekiller oluyor. F'nin şekli kazanımlarda yok. O yüzden D'nin şekilleri bunlar. Yani size bunu sormazlar. Hangisi D, X, Y nedir diye sormazlar ama size burada bir şekil verir. Bu şekille alakalı bu, bunun kaçıncı katmanda olduğundan ya da işte hangi enerji düzeylerinde olduğundan falan bahsedebilir. O yüzden arkadaşlar burada şekillerini en azından bilmesek de P veya S olmadığını bildiğimiz için D orbitali olduğunu buradan yakalayabiliyoruz. Geldik şimdi F orbitallerine. Şimdi F orbitalleri deyince açısal momentum kuantum sayısı L değeri kaç olması lazım? Tabii ki üç olması gerekiyor. E bu durumda hani M L değeri ne olur? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, artı üç. Yani toplama baktığımız zaman hani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane orbitalimiz var. Yani toplam yedi tane eş enerjili orbitalimiz var. yedi kere iki toplamda on dört tane elektron alabiliyoruz. Peki kaçıncı enerji düzeyinden itibaren başlayabiliriz tabii ki arkadaşlar? E, L değeri üç olduğu için N değeri bundan büyük olması lazım. Dolayısıyla N dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir, yedi olabilir gibi değil mi? Yani dört F var, beş F var ama üç F'miz var mı? Hayır, üç F'miz bizim burada yoktur deriz arkadaşlar. İnşallah anlıyorsunuz değil mi? Peki geldik şimdi burada orbitallerin enerjilerine. Arkadaşlar şimdi iki tane bilim adamı var. Bunlar kimmiş? Klachkowski ve Madelung. Bunlar çok elektronlu atomlardaki orbitallerin enerji sıralaması için bir kural oluşturmuşlardır. Bu kural arkadaşlar şudur. Bu kuralı arkadaşlar şöyle yazayım. N artı L değeri. N artı L toplamı arttıkça bizim burada enerjimiz artar. Ve eğer N artı L değerleri eşitse burada arkadaşlar baş kuantum sayısı büyük olanın orbital enerjisi büyük olmuş oluyor. Mesela ben burada bir örnekleme yapacağım, beraber görelim. üç P deyince, üç P dediği zaman bizim buradaki tabii ki baş kuantum sayımız kaçtır? üçtür. E tabii P olduğu için bak neydi hatırlayalım isterseniz bir, bir kere daha. L değerlerimiz vardı. L sıfır iken S orbitaliydi. bir iken P orbitaliydi. iki iken D orbitaliydi değil mi? üç iken de F orbitaliydi. Bunu zaten bizim bilmemiz gerekiyor. E peki burada P vermiş görüyoruz. E, o zaman ne olur bunda? E, bir olur. üç artı birden de dört gelir görüyorsunuz ki. Peki dört D olunca N değerimiz dört. D olduğu için L değerimiz iki oluyor. Toplarsak bu durumda altı gelir. Devam edelim bakalım. Ne demiş? beş F demiş. N değeri beş görüyorsunuz ki. F olduğu için L değeri üç. Toplamda da sekiz geldi. beş P vermişim. N değeri beş. P olduğu için L değeri birdir. Toplarsak da altı gelir. altı S vermişim. N değeri altıdır. S olduğu için L değeri sıfırdır. Toplarsak da altıdır. E şimdi bu durumda hangisi enerjisi daha büyük? E tabii ki N artı L değeri büyük olanı, yani beş F'nin enerjisi daha büyük olduğunu söylerim. Peki devam edelim bakalım şimdi. Eşitlik var. üç tane orbitalin eşitliği var. Bak dört D'de eşit, beş P'de eşit, altı S'de eşit. Eşitlik varsa baş kuantum sayısı büyük olan enerjisi daha büyük. Yani altı S'in daha büyük olacak. Çünkü altı S enerjisi baş kuantum sayısına bakıyorsunuz arkadaşlar. E bu durumda ne olur? altı S yazacağım tabii ki. Devam edeceğim, sonra ne olacak? Bakıyorum ki e, baş kuantum sayısı beş P yani e, beş D oluyor. Sonra devam edelim, dört D olacak. Sonra kim oluyor? Sonra da tabii ki e, bakıyorum ki zaten son kalmış. üç P kalmış. Bunu böyle yazabilirim. Yani bizim buradaki dağılımımız bu şekilde oluyor deriz. Yani Madelung ve Klachkowski orbitallerin enerjilerini böyle ifade etmiş, böyle sıralamamızı sağlamıştır deriz. Evet, şimdi dersimizi pekiştiren sorularla dersimize devam ediyoruz. Şimdi bakalım örnek beşte kalmış ünitemizde. Biz burada üç tane orbitalimizi vermişiz. Buna göre verilen kuantum sayılarından hangilerinin doğru olduğunu soruyorum. Şimdi bakalım anlamaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi bak dört P diyorum. N eşittir zaten dört. P olduğu için bak P olduğu için L değerimizin bir olması lazım. L eşittir iki ise bu aslında kimdi? D orbitaliydi. O yüzden bu ifademiz hatalı oldu. Olmadı. Devam edelim bakalım. üç D diyorum. N eşittir üç. Evet, sıkıntı yok. üç D dediğimde zaten L'nin iki olması lazım. Ama burada L bir vermiş. L bir aslında P orbitaliydi. O yüzden bu da olmadı. Bu da hatalı. Devam ediyorum şimdi. üç P diyorum. Evet. N eşittir üç. L değeri bir. Evet, bu uygun. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Cevap da bu durumda ne olur? Yalnız üç, yani B şıkkı oldu deriz. Geldik ünitemizin altıncı sorusuna. Diyor ki orbitallerle ilgili olarak hangisi doğrudur? Şimdi demiş ki birinci öncülde S, P, D, F olmak üzere dört çeşittir. Evet, orbitaller dört çeşittir bunlar. S orbitali, P orbitali, D orbitali ve F orbitali. O yüzden birinci öncülümüz doğru gelir. Diyor ki ikinci soruda N artı L değeri arttıkça orbitallerin de enerjisi artar. Evet, doğru. N artı L değerine göre biz bunları enerjilendiririz ve sıralarız. E, Madelung ve Klachkowski bize bunu söylemişti. O yüzden bu da doğru. Yani N artı L değeri büyükse orbital enerjisi büyüktür. Eğer eşitlik varsa da N değerine bakıyoruz. N değeri büyüdükçe enerjisi büyümüş oluyor. Şimdi üçüncü öncülümüze bakalım. Elektronlar orbitallere yüksek enerjiden düşük enerjiye doğru gidecek şekilde yerleştiler. Hayır, olmaz. Bunu bir sonraki derste anlatacağım aslında ama kulak aşinalığı olsun diye buraya bunu yazdık aslında bakarsan. Ne oluyor biliyor musun? Aufbau dediğimiz bir bilim adamı var. Elektronları dizerken en küçük orbitalden başlayarak sırasıyla yükselecek şekilde biz bunları yerleştiriyoruz. Kural bu. Yani tam tersi olması lazım. Düşük enerjiden yüksek enerjiye doğru olmalıydı. Bu ifade yanlış oldu. E cevap da bu durumda bir ve iki, yani C seçeneği olur deriz. Geldik yediye. Madelung-Klachkowski kuralına göre N artı L değeri arttıkça orbitalin enerjisi de artar. Buna göre dört S, dört F ve üç D orbitallerin enerjislerinin işte, e, sıralanması, ama enerjisi artacak şekilde demek ne demek biliyor musun? Küçükten büyüğe doğru demek aslında. Küçükten büyüğe doğru sıralaması hangisi doğru olur demiş. Şimdi bakalım bak, N artı L, N ve L diyor diye diyelim. dört S. Şimdi dört S deyince N eşittir dört. L değeri üç değil tabii ki. L üçe kadar çıkabilir ama S olduğu zaman L değeri tabii ki sıfırdır. Toplarsak N artı L değerini ne olur? dört olur. Bak bunu böyle yazdık. Devam edelim. Diğeri neymiş? Diğeri de bakıyorum ki dört F. dört F olunca N eşittir dört. F olduğu için L değeri üçtür. Toplarsak yedidir arkadaşlar. Hadi devam edelim. üç D demiş. N eşittir tabii ki ne olur? üç olur. D olduğu zaman L değerimiz iki idi. Toplarsak da beş oluyor. E toplamı fazlaysa zaten tabii ki enerjisi büyük olur. Burada enerji sıralaması yaparsak en küçük tabii ki dört S, sonra üç D, daha sonra da dört F. Bak dikkat ediyor musunuz?
dört S'nin enerjisi üç D'den fazla değil, düşük. O yüzden ne oluyor bu durumda? Önce dört S dolar, sonra üç D dolar. Bak bunu da söyleyecektik. Şimdi en azından bu soru üzerinde söylemiş olduk. Bir sonraki derste bunu anlatacağım aslında. Ama en azından görün. dört S dolmadan üç D dolmuyor. üçüncü katmanda olmasına rağmen üç D daha sonra dolacak. Peki bu durumda cevap ne oluyor diye bakarsak dört S, üç D, dört F yani C seçeneği oldu deriz. Geldik dersimizin son sorusuna gençler. Şimdi bu soruya baktığımız zaman ne göreceğiz? Demiş ki baş kuantum sayısı n eşittir dört. Evet. Manyetik kuantum sayısı M L eşittir iki ve baş kuantum spin kuantum sayısı pardon M S eşittir eksi bir bölü iki olan en fazla kaç elektron bulunur? Yani bize adres veriyor. Yani siz burada adres bulacaksınız. Arkadaşlar bakın N demek hani mahallemiz gibiydi. N dört oluyor. Şimdi N dört olduğu zaman L değerimiz kaç olur? L değerimiz üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir ve sıfır olabilir. Zaten bak sıfır demek S orbitali demektir. bir demek P orbitali demektir. iki demek D orbitali demektir. üç demek de F orbitali demektir. Şimdi bak bunları geçmiş direkt bize M L eşittir iki diyor. Şimdi M L eşittir iki nerede var? M L neydi? M L aslında eksi L sıfır artı L dediğimiz bir değerdi. Yani mesela bak M L değerini düşünelim biz burada. M L değeri ne olur? L değeri sıfır iken M L değeri sıfır zaten biliyoruz değil mi? Yani eksi sıfır artı sıfır diyemeyiz. L değeri bir iken M L değeri ne olur? Eksi bir. sıfır artı bir olur. Dolayısıyla bak şimdi ne oluyor bu durumda? Bu durumda M L'yi iki yakalayamadım. Yani o zaman bu durumda dördüncü katmandaki P orbitallerini ve S orbitallerini alamayız. Buradaki orbitaller bize göre değil. Biz çünkü M L'nin iki olmasını istiyoruz. Peki M L iki acaba D'de ve F'de var mı? Evet var. Çünkü e, L eşittir iki olduğunda M L değeri iki, bir, sıfır, artı bir ve artı iki oluyor. Yani burada bir tane orbitalimiz yani burada görebiliyorum. Aynı zamanda L eşittir üç olduğunda M L değerimiz ne olur bu durumda? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki ve artı üç şeklinde yazabileceğimiz toplamda yedi tane orbitalimiz vardır. Ve burada M L değeri iki olan bir orbitalimiz var. Yani toplamda bizim burada aslında iki orbitalimiz var bu şartı sağlayan. Ve iki orbitale, yani bir orbitale maksimum biz ne yapabiliriz? Orbitalleri biz böyle yuvarlak olarak gösterebilirdik zaten. Bir orbitale maksimum iki elektron yerleştirebilirdik. bir, iki, bir, iki. Toplamda burada kaç elektron var aslında? Toplamda burada dört tane elektron var. Görüyorsunuz dört çizgi dört elektron gibi gösterilebilir. dört elektron ama bir orbitale yerleştirebileceğimiz elektronun birisi artı bir bölü iki, diğeri eksi bir bölü iki olduğuna göre o zaman toplamda burada iki tanesi artı bir bölü iki M S değeri, M S değerinin iki tanesi artı bir bölü iki, iki tanesinin yönü de eksi bir bölü iki olmuş oluyor. Yani o zaman bizim burada toplam dört elektronumuzun ancak ve ancak iki tanesi eksi bir bölü iki olur. Cevap da bu durumda ne gelir? B seçeneği gelir deriz. Evet arkadaşlar, bu dersimizi bitirmiş olduk. Umarım verim almışsınızdır. Bir sonraki dersimiz elektron dizilimleri üzerine olacak. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.